E, evet ablam benim, siz bu ürünü aldınız.
Evet.
Bir e, hani kuaför salonu olarak, salon olarak. Öncelikle e, efendim bu ürünü efendim nasıl buluştunuz? Size nasıl verdik?
Valla tesadüfen aynen zorla verdiniz.
Zorla verdik. Evet abi.
Buraya geldiğimde aldım.
Peki nasıl buldunuz?
Gayet iyi, güzel.
Nasıl yani ablam, etkisi nasıl?
Evet, ben iki ayda müthiş etkisini gördüm.
Yani ablam benim. Şimdi e, arkadaşımız alacak. E, bay olarak e, arkadaşımız da geç, o da alacak, o da kullanacak inşallah. Size şimdi bu defa e, yedi tane bir de büyük de verdik.
Evet.
Yani kesinlikle e, kuaför arkadaşlara özellikle bu krizde. Şimdi güzellik salonu ve kuaför arkadaşlara biz zaten malum bunu kimseye vermiyoruz.
Evet.
Onlara ablam benim tavsiye ne ablam benim? Hani bu krizde zaten işte düşüktür. Malumunuz bununla ilgili yani görüşün nedir ablam benim? Salonlara mesajı ne?
Yani gelip alabilirler, kullanabilirler. Lazerle neredeyse aynı etkiyi gösteriyor.
Yani ablam. Yani üstelik sizin için de bir ek bir gelir değil mi ablam benim?
Evet, evet, aynen.
Tamam. Tamam ablam benim.
Ha?